Biz de arkadaşlar sizlerle beraber Poppy Playtime oynuyoruz. Mesela ben oynuyorum tek başıma. Hadi bakalım. Biz de arkadaşlar mesela Poppy Playtime oynuyoruz. Chapter 1. 4 oynayamadım arkadaşlar. 4 hata verdi. O yüzden bunu oynuyorum. Şifreye giriyorum. Haydi bismillah. Yeşil. Sonunda yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi oynuyoruz. Oynuyoruz. Arkadaşlar gidemiyorum. Ha, aldım. Oynaması çok zor ama evet arkadaşlar, şimdi oynuyoruz. Sizin duyun. Size bunu oradaki icatı göstereyim. Grab bag. Böyle bir oyuncak. Bu 8'i öğrendik ya. Çok güzel bir oyun. Hay, çok heyecanlı bu oyun. Bu ilk oynayışım olabilir. Teşekkürler dedi. Hadi bakalım, alıyoruz elimizi. Alıyoruz. Eyvah. Geldi başımızın olduğu yere. El. El verdi. El verdi. Kasetlerle ilgili bilgimiz yok, o yüzden gidiyoruz. Oyuna ilgili her şeyi öğrendim arkadaşlar. Başımızın belası burada. Huggy Wuggy. Müziğini göstereyim size. Müziğini. Evet. Morning Huggy. Huggy Wuggy. Bizim pop. Bütün benim hepsi.
Çok hızlı hepsini yapacağım. Gidiyorum hızlıca. Gidiyoruz. Yapıyorum. Ben aşağı bıraktım. SK'lıyım ben arkadaş. Yaptım. <gasps> Lan gitmiş. Huggy Wuggy yok. Yapıyoruz arkadaşlar. Bak Allah'ın verdiği yere doğru gidiyoruz. Hadi bismillah. Koş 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 koş. Huggy Wuggy'nin elini gördük. Oyunda çok fazla yeni şeyler gördüm. Biz bu oyunu oynamıştık. Tekrar oynayayım dedim. Ama bu sefer seri seri yapacağız arkadaşlar. Seri seri yapacağız bu sefer. Seri seri yapacağız. Bu videoyu attığımda sonra bu videoyu attığımdan sonra Chapter 4'ü oynayacağız. Bu videoyu attıktan sonra Cuma günü Chapter 4'ü oynayacağız. Chapter 3 henüz oynamadım. Ama oynamak da istiyorum yani. Aldım. Atlıyorum. Küp var mı burada bir tane küp? Yok, kaldırmışlar. Yine inadına kocayı bulacağız. Hah, buldum bir tanesini. Ya ne yapıyorsun? Buldum dedim ya. Ha, al. Aldık. Başka bulunacak var mı? Vallahi gözümü koyunca her şeyi de buluyorum. Burada var mı? Burada. Yok. Dişime taktığım gibi de buluyorum da. Bu sefer linkini zor saklamışlar. Acaba şurada mı? Ha? Kutu koydukları için göremiyorum maalesef. <gasps> Ha, orada bir tane parlayan bir şey gördüm. Orada. Yemin ediyorum orada. Pardon arkadaşlar. Yemin etmek yasak ama yemin ediyorum, özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim ama maalesef yemin etmek zorunda kaldım çünkü bulamadım. Bulunması çok. Başka ne var mı bulunacak? Hepsini bulduk mu? Tek kırmızı kaldı. Kırmızı var mı? Kırmızı kırmızı.
Bakalım kırmızı var mı? Kırmızı yok. Kırmızı var mı? Yok. Kırmızı yok. Heh, orada. Kırmızı her şeyi görünce hemen görüyorum ya. Kafa buldum. Gelsene. Ha tamam. Uzaklaş. Tamam aldık. Artık gitme zamanı. Buradan. Ayrılma zamanı. Ben nasıl geçtim anlamadım. O kocaman yerden. Biz hele küçük bir çalışanız. Biz hele küçük bir çalışanız arkadaşlar. Hele biz küçük bir çalışanız. Hagi Vagi vardı lan? Geliyor elimiz. Geliyor. Arkadaşlar biraz korkup, biraz çok az korkuyorum çünkü. Hiç tek başıma oynamadım. Hem sürekli Engin'le oynuyordum. Bugün Engin değiliz. Engin'le değiliz. Yanımda Engin yok çünkü. Arkadaşlar Engin yok ya çünkü yanımda. O yüzden biraz korkarak oynuyorum çünkü. Engin olduğunda korkmuyordum. Bir şey yapmıyordum. Engin olduğunda falan korkmuyordum da. Neredeyiz lan biz? Ha. Burayı açacağız. Bunu takayım. Hayır, yanlış yaptık. Bunu tak. Sonra da buraya tak. Evet oldu. Evet arkadaşlar şimdi çekime başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar olmamız gereken yerdeyiz. İlk defa oynuyorum ben bu oyunu. Oyuna ilgili çoğu şeyi öğrendim. Burada arkadaşlar yetim çocuklar var bu oyunda. Yetim çocuklar var. Bu fabrikayı yıkıp yetim çocukları kurtarmaya çalışıyoruz herhalde bu oyunda. Yetim çocukları kurtarmaya çalışıyoruz herhalde. Öyle bir konu var oyunda. Öyle bir konu var.
Kesin çocuklar bir sürü karakter varmış. Şu an isimleri biliyorum. Kedi var. Huggy Wuggy'si var. Mommy Long Legs'i var. Onları çoğunu biliyorum. Bir de Poppy Playtime Chapter 4'de oynarız. Hepsini sırayla oynarız belki bütün bölümlerini. Belki 5 çıkarsa 5 falan oynarım ama 3 oynamam belki, bilmiyorum. Çünkü 3 en zoru diyorlar. Bir de en kolayıymış. Bakın o kadar da kolay mı? Zor mu? Merak ediyorum. Hoppa. Hay anasını satayım. Nasıl kaçacağım ya? Nasıl kaçacağım arkadaşlar yaparsam? Buraya da yaparsam nasıl kaçacağım? Bu Playtime'a gidişle ezbere bileceğim. Evet. Hay bismillah. Atlıyoruz. Arkadaşlar burası son level ya. Arkadaşlar şimdi burası son level şimdi değil mi? Pardon.
Biraz bekleyelim arkadaşlar. Eyvah. Geliyor arkadaşlar. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. İlk defa bir şey yaptım. İlk defa bir şey yaptım. İlk defa bir şey yaptım. <laughs> Görünüyor kediler. Emine çekili yaptım, yaptım, yaptım. Hadi bismillah. Arkadaşlar ne oluyor? Allah Allah.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu bölüm bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bu bölüm bu kadarlık olsun, tamam mı arkadaşlar? Kaçtığımız kısmı ne zaman oynayayım biliyor musunuz arkadaşlar? Kaçtığımız kısmı. Kaçtığımız kısmı Cuma günü çekeyim. Cuma günü çekeyim. Cumartesi günü yayınlayayım. Ne dersiniz arkadaşlar? Hepinize bay bay. Hepinize bay bay arkadaşlar. Şimdi size kendimi gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bugünlük olsun. Bu chapter 1'i kaçtığımız saniye oynayacağım, tamam mı arkadaşlar? Sakın bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.